Arkadaşlar herkese merhabalar. Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi pazar günü saat yediye geliyor. Haberlere geçmeden öncesinde sizlerle beraber böyle bir yolculuk yapmak istedim. Hep beraber görelim dedim. İlk marştır, yağmurlu havadır, muhabbettir. Tabi az önce bir hacı amcayla bir küçük video çektim ona ama yani video çektim, araba çalıştırdıydım ama olsun, ona da şükür, hiç sıkıntı yok. O yüzden biraz daha rahat çalıştı yani, öyle söyleyeyim ben size. Hatta şu anda direkt tüpe bile belki geçer diyecektim. Geçmedi maalesef. Şimdi mercekli farlarımızı açtık. Ve yola çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabelamız orada yanıyor. Isınınca ne kadar da rahat çalıştın. Tosun o. Arkadaşlar bugün pazar günüydü. Pazar günü e, Tirebolu'dan bir e, müşterimiz geldi. Aracı neydi onun bakayım? Şey, Renault Kangoo. Renault Kangoo ile alakalı e, fren sisteminde bir sıkıntısı vardı. Bir de e, aracı dördüncü vitesten sonra biraz antallaştığından bahsediyordu. Güç kaybından bahsediyordu. Bir duman testi yaptık ona. Testin sonucunda kaçak olan yeri bulduk ve gerekeni yapabildik. Ve e, araç şu anda düzgün bir şekilde gücünü kazandı ve yeni fren hidroliği ile beraber geri dönüşünü sağladı. Haricinde bir Renault daha geldi. Onun da Renault Megane, o da çok çabuk A B S'ye girme hatası vardı onda mesela. A B S beyninin arızalı olduğundan bahsediyorlardı arkadaşlar. Ee, şimdi o nereye girecek? Şöyle yavaş yavaş aslında yol atlayabilirim de. Onda da dedim ki yani bakın kolay kolay sizlere de söyleyeyim. Kolay kolay bir aracın A B S beyni veya hatta fren kütüğü merkezi bozulmaz. Yani kolay kolay çok büyük bir sıkıntı olması lazım ki bozulsun arkadaşlar. Onu öyle söyleyeyim ben size. Bakın şu anda ben yola atlamıyorum. Belli bir hıza gelmeden yola atlamıyorum. Arkadaki tıra da sıkıntı vermiyorum. Ne oluyor? Ben belli bir hıza ulaştıktan sonrasında arkadaki tırcı arkadaşa sıkıntı vermediğimi anladığım zaman arkadaşlar yola çıkıyorum. Bu tarz kenarda boşluk olan, yani emniyet şeridi olan yerlerde, anlamayanlar için söylüyorum ha, ya bilenler zaten biliyor. Lütfen öyle lak diye hemen bu yolu atlamanıza gerek yok. Zaten atlamayın, çok tehlikeli bir olay. İlk önce şöyle kenara çıkın. Emniyet şeridinden arka taraftan gelen arkadaşları görün aynadan. Ondan sonra hızınıza ulaştıktan sonra istediğinizi yapın. Şu an hala benzinde göz tüpe geçelim biraz. Yani o şekilde arkadaşlar. E, şimdi en sonki videomla alakalı e, bir kardeşimiz, bir arkadaşımız bu mercekli ledleri ne şekilde aracın e, farına uygulayabileceğimizi sormuştu.
Kabaca bahsedeyim. Yani bunu e, böyle araba sürerken bahsetmemden çok fazla bir şey anlamayacak ama en basit yolla şöyle söyleyeyim. H dört standart ampulü nasıl takıyorsanız e, H dört mercekli ledi de o şekilde takıyorsunuz. Sadece e, mercekli de normal diğer ledlere göre fark şudur. E, normal ledlerde diyelim farın e, yuvasına oturtulan parça çıkar, e, geri kalan kısım bir bütündür. Bunda da tam tersi, arkadaki fan kısmı vidalıdır. Fan kısmının vidasını söküyorsunuz. Diğer kalan bütün parçayı, mercek kısmını yerine oturtturup sıkıştırıp ondan sonrasında arkadaşlar e, gerekeni yapıyorsunuz. Ve mercekli farda onun haricinde yapacağınız diğer ayrıntı da bu halojen lambalarda kullanılan e, lambanın hemen önündeki diyelim e, ne derler, engel parça diyelim. O parçanın çıkartılması gerekiyor. Çünkü mercek olduğu için merceğin önüne direkt gelecektir ve işe yaramayacaktır o. Onun da çıkartılması şu şekilde, herhangi bir vidası bir şeyi yok. Eğer biraz el alışkanlığınız varsa ince bir tornavidayla, düz tornavidayla veyahut da bir ince ve dayanıklı bir e, bıçakla beraber üç tane ayağı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu üç tane ayağı biraz böyle karttırıyorsunuz. O plastik yuvadan onu çıkartıyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Yani farı sökmeden de yapabilirsiniz. Tabi el alışkanlığınıza bağlı. Benim el alışkanlığım ona müsaitti. Onu o şekilde yaptıydım. Sadece onu yerinden çıkartıyorsunuz ve mercekli farı, e, mercekli farı takma talimatlarına uyaraktan yerine montajlamasını yapıyorsunuz ve montajlama yaparken de farın, yani ampulün merceğinin böyle düz bir şekilde durmasına tabii ki önem gösteriyorsunuz. Bunu zaten söylemeye gerek yok. Bunu zaten o şekilde takacaksınız. Tutup da hiç kimse onu yan bir şekilde takmaz. Düz bir şekilde taktığınız zaman kısa ve uzun zaten olması gerektiği gibi olacaktır. Sanırım burada yangın gibi bir şey var ya. Burası ne olmuş böyle? Ben şuna şu şeyini açayım bence ha. Farenin çalışması burada ne olmuş ya? Plastik yanığı gibi bir yanık var burada ya. Ne yakmışlar burada ya? Allah Allah. Neyse. Yani e, farı o şekilde takabilirsiniz arkadaşlar. En sonki videomdan bu yana arabada iyileşme denilen herhangi bir şey olmadı. E, benim de elim herhangi bir şeye değmedi. Sadece yaptığım tek şey e, bu bizim arabalarda egzoz, e, ne derler ona, egzozdaki oksijen sensörü yerine kullanılan parçanın, yani e, modülün ayarıyla oynamak. Tabii bu ayarıyla oynama olayı böyle hani e, yüksek ayarlarda değil, yani bir tur, iki tur, üç tur, yani büyük büyük değil de ince ayrıntı, yavaş yavaş arabanın gaz yemesine göre, arabanın sesine göre, gidişine göre bunu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Onu o şekilde söyleyeyim ben size. Ee, Bunu da bir kenara bu şekilde yazdığımızda zaten başka da bir şey yapmadım ya. Ha bir de şu direksiyon öncesinde var mıydı ya? Yoktu. Yoktu belki de. Ha bu direksiyonda bir sıkıntımız vardı arkadaşlar. Ee, ben o anda yaptıydım ama sanırım şu an yine sorunlu. Öyle düşünüyorum. Çünkü ben geçen bir kornaya basmak istemiştim. Sanki basmamıştı. Şimdi yol biraz müsait olsa denerim onu ama şu ambulans acaba oradaki yere mi gidiyor? Acaba bir araba yangını bir şey mi oldu? Ne oldu? Bilemiyoruz tabii ki. Şu araçlar biraz uzaklaşsa da bir korna basmayı denesek. Acaba basıyor mu bakayım? Yok. Kısa devre düşüyor yine. Ya Allah Allah, bu ne değişik bir şey ya. Arkadaşlar şunu taktıktan sonra mı oluyor yoksa kullandıkça mı oluyor bilmiyorum. Yani ben en son içerisindeki zemberek hariç diğer kalan tüm korna tertibatını çıkarttım dışarıya. Zaten herhangi bir hatasını bir şeyini görememiştim. Ve yerine tekrardan taktığımda çok güzel bir şekilde çalışıyordu. O gün, hatta o gün ve bir sonraki gün ben bu kornayı çalıştırmıştım. Ama şu anda yine aynı hatayı veriyor. Yani böyle anlamadığım bir olay var ya. Sanki arkadaki kurşun malzemeler yolundan mı ayrılıyor da kısa devreye düşüyor? Ne oluyor? Anlamıyorum ki ya. Ya biz bu şekilde neyi nasıl uğraşacağız? Ve ne oldu sana yani? Bu mübarek, hani direkt ne derler ona, biz bu arabayı tamire getirdik de böyle oldu demek istemiyorum. Çünkü e, hani direkt o şekilde söylediğimiz zaman yani yanlış olur. Emin değiliz çünkü bilmiyoruz ama öncesinde çalışıyordu. Ona eminim yani. Öncesinde bu korna bir şekilde öyle de böyle çalışıyordu. Ee, yani artık hiçbir şey demiyorum. Yani sadece tek söyleyeceğim şey arkadaşlar, Mercedes sahibi olmak istiyorsanız, eski Mercedes'lerde yani gerçek Mercedes sahibi olmak istiyorsanız aracınızdan anlamanız gerekmektedir. Yani arabadan hiçbir şekilde anlamıyorum ama ben eski Mercedes kullanmak istiyorum diyorsanız bir kenara bir araba parası kadar daha koymanız gerekiyor. Bunu direkt söyleyebilirim. Bunu göz önüne alabiliyorsanız arkadaşlar koyun ve alın. Yani araçlar normalde çok keyifli araçlar. Yani ben bunu direkt söyleyebilirim. Bu araba gerçekten çok keyifli bir araba. Çok konforlu bir araba. Ee, sağlam halde bu arabanın hızlanışı çok güzel. Yol tutuşu çok güzel. Konforu çok yumuşak bir araba. Koltuğu ciddi derecede şu an piyasadaki yüzde yetmiş, yüzde seksen arabadan daha konforlu. Ama e, işte İşte o. Geri kalanını boş verin. Geri kalanını söyleyince sinirleniyorum. Yani motorla alakalı bilginiz olsun, arabayla alakalı teknik bilgi olsun, elinizin belli bir ayarı olsun. Yani bir şeyler yapabilin. Yani sadece ve sadece e, her şeyinizle beraber ustaya teslim olmayın. Ha, şunu da söyleyeyim. Hakikaten gerçekten bir Müslüman, gerçekten adam akıllı işini bilen bir usta olsun şu yakın civarda. Ya gerekirse yani gerekli durumlarda yüz kilometre, iki yüz kilometre, üç yüz kilometre giderim ve o adama bu arabayı teslim ederim. Ama e, haricinde maalesef e, yani gidiyoruz, zaten Trabzon'a gidiyorsun. Araban neyse daha kötü oluyor. Araklı'ya geliyorsun, hakeza öyle. Rize'ye gitsen ne fark edecek? O of aynı. Yani değişmiyor ya. Kabalama olaraktan neredeyse aynı. O yüzden bir şey demiyorum yani. Karşı tarafta da bir tane yüz yirmi dört var. O jant ne kadar güzel bir jant ya. Şuna bir yol verelim. Şimdi o adamı yalanla yere sıkıştırmaya gerek yok. Arkadaşlar şurada ben bir ekmek molası vereceğim şimdi. Ondan sonrasında devam edebiliriz de etmeyebiliriz de. Ben şimdiden kapanış yapacağım. Bu video unutulmadığınıza dair bir videodur. Bu video ee, bana bu mercekli ledlerle alakalı bilgi soranlarla alakalı bir videodur. Ee, bunu da söyleyeyim. Hani videolarımızı soran insanlar da oluyor. Mesela Muhammed arkadaşımız, soyadını bilmiyorum, hep aynısını diyorum ama bu Muhammed arkadaşımızı da söyleyeyim. Bu Muhammed arkadaşımız geçen beni dükkanda ziyaret etti. Allah razı olsun. Beraber oturduk, muhabbet ettik. Ee, çok fazla zamanımız olmadı ama uzun uzadıya yine zamanımız olacak inşallah. Tekrardan çağırdım kendisine. Ee, bu videoda yorum yazacağına inanıyorum zaten. O da yazmasa neredeyse yakın zamanda kolay kolay yorum yazan adam olmayacak ama bu aralar biraz arttı Allah'a şükür. Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yine takipçilerimiz olaraktan gelenler var. Ee, fren hidroliklerini değiştirdiğimiz iki tane Mercedes, bir tane W yüz yirmi üç, bir tane W yüz yirmi dört. Diğer bir arkadaşımız daha vardı. Yani gitgide böyle takipçilerden artmaya başladı. Buyurun gelin arkadaşlar. Trabzon, Rize, Ordu, Giresun fark etmiyor. Bakın bugün de yine dediğim gibi e, neredeyse Giresun tarafından bir arkadaşımız geldi. İşini gördük. Sizler de buyurun gelin. E, çay kahve içelim, yemek yiyelim, muhabbet edelim, işimizi görelim, tanışalım. Gerekirse beraber video çekelim. Ondan sonrasında sizleri uğurlayalım. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkesi dükkanımıza bekliyoruz. Yani orası aslında bir Mercedesçi dükkanı diyebiliriz. Yani hakikaten oraya o kadar çok Mercedes geliyor ki e, çok da hoşuma gidiyor yani, böyle farklı farklı değişik değişik araçlar geliyor. E, yani yüz kırk, yüz yirmi dört, yüz yirmi üç yani e, Vito, Viano geliyor yani. Yapıyoruz. Gereken tüm e, gerekli işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Herkese mutlu etmeye çalışıyoruz. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Videoları beğenip e, abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok teşekkür ediyorum. Bizlere faydalı olursanız Yani minnettar oluruz. Teşekkür ederiz. Yani ne derler ona? Aslında hani e, işin parasal kısmının haricinde biraz da e, işin heves kısmı var. Yani böyle bodozlama her yayınladığım videoda hani sallıyorum bir, bir yorum, iki yorum, ne bileyim ezbere konuşuyorum. Bir ayda sallıyorum iki bin izlenme, üç bin izlenme. Yani insanın şevkini de kırıyor. Ama böyle adam akıllı hani yorumlar geliyor, insanlar bir şey soruyor, bir, bir şeyden bahsediyor, izleniyor. Bu sefer şevk de geliyor. Diyorsun ki ya ben bir video daha çekeyim. İnsanlar bekliyor diyorsun. Ama bir türlü az izlendiğin zaman veyahut da hani adam hiç beğenmiyor, hiç yorum yazan yok. Bu sefer diyorsun ki arkadaş boşuna mı kürek çekiyoruz yoksa insanların başını fuzuli yere ağrıtıyor muyuz diyoruz. Yani bu sefer bunları da düşünüyoruz. Bunları da düşünmemek için bize e, destek verirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Mutlu pazarlar e, diliyorum. Görüşmek üzere.